Emniyet ve Jandarmanın resmi kayıtlarına göre 14 Ağustos 2013'ten 31 Aralık 2013'e kadar toplam 140 çocuk için PKK tarafından kaçırıldığına dair başvuru yapılmış. PKK'nın kaçırdığı bu çocukların 3'ü 13 yaşında, 8'i 14 yaşında, 23'ü 15 yaşında, 46'sı 16 yaşında, 60'ı ise 17 yaşındaydı. 2014 yılında ise PKK'nın 983 çocuğu kaçırdığına dair aileler müracaat etmişler. PKK'nın geçen yıl kaçırdığı çocukların 10'u 12 yaşında, 29'u 13 yaşında, 73'ü 14 yaşında, 155'i 15 yaşında, 293'ü 16 yaşında ve 423'ü 17 yaşındaydı. Peki PKK bu sene kaç çocuğu kaçırdı? Bu yıl başından 14 Ağustos'a kadar da toplam 929 çocuk için yakınları tarafından çocuğumuzu terör örgütü PKK kaçırdı şeklinde güvenlik güçlerine başvuru yapılmış. PKK'nın bu sene kaçırdığı çocukların 5'i 12 yaşında, 25'i 13 yaşında, 57'si 14 yaşında, 166'sı 15 yaşında, 224'ü 16 yaşında, 452'si ise 17 yaşındaydı. Bu resmi rakamlara göre son 2 yılda terör örgütü PKK'nın toplam 18 yaşından küçük 2052 çocuğu kandırarak dağa kaçırdığı anlaşılıyor. Tabii bunlar ailelerinin müracaatıyla kayıtlara giren resmi rakamlar. Terör örgütünün korkusundan dolayı ihbarda bulunulmayan vakalarda eklenince binlerce çocuk kaçırma olayının var olduğu ortada. Öte yandan 14 Ağustos 2013 ile 14 Ağustos 2015 arasında yaşları 12-17 aralığında 419 çocuğun bir yolunu bulup PKK terör örgütünden kaçarak güvenlik birimlerine sığındıkları belirtiliyor. PKK'nın çocukları kaçırıp bir süre eğitim verdikten sonra güvenlik güçlerine yönelik saldırılarda aktif olarak kullandığı uluslararası raporlarda da yer alıyor. Çocuk savaşçılar kullanmak, Batı'nın kendi çıkardığı uluslararası hukuka göre ağır bir suç olan insanlığa karşı işlenen suçlar içinde sayılıyor. BM Çocuk Haklarını Koruma Konvansiyonu ve Opsiyonel Protokolünde yer alan düzenlemelere göre de çocuk savaşçılar kullanmak temel insan hakkı ihlali olarak tanımlanıyor. PKK'nın yayımladığı bilgilere göre terör örgütünün 1/3'ü çocuk savaşçılardan oluşuyor. Bunlar PKK'nın internet sitesinde bile yayınlanıyor. Bu batılı ülkelerin kabul ettikleri uluslararası hukuka göre insanlığa karşı işlenmiş bir suçtur. Peki Batı bütün bu olanlar karşısında ne yapıyor? ABD Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü John Kirby daha dün bir soru üzerine "Biz YPG'yi terörist örgüt olarak değerlendirmiyoruz. Suriye'de IŞİD'e karşı mücadelede başarılarını da kanıtladılar. Birlikte çalışmayı sürdüreceğiz" deyiverdi.
NATO ise bugün PKK teröründen değil, Türkiye'nin PKK terörüne karşı yürüttüğü operasyonlardan rahatsız olduğunu belirten bir açıklama yaptı. Genel Sekreter Jens Stoltenberg haddini aşarak Başbakan Davutoğlu'nu uyarıyorum. Bu operasyonlar barış sürecini tehlikeye sokuyor. Bu savunma ölçüleri içinde kalmalı ve gereksiz yere sorun daha da büyütülmemelidir dedi. NATO'ya göre ABD'nin dünyanın öbür ucundan kalkıp gelip Suriye'de operasyon yapma hakkı var. Ama son 2 ay içinde 100'den fazla askeri ve polisi şehit edilen Türkiye'nin kendi sınırları içinde ve sınırları dışında operasyon yapma hakkı yok. NATO Genel Sekreteri, Beyaz Saray Sözcüsü desek daha uygun, NATO müttefiki Türkiye'nin değil, Türkiye'ye saldıran terör örgütünün haklarını savunuyor. 8-10 ağacın yeri değiştirileceği bahanesiyle Türkiye'de hükümet devirme girişimine destek veren topyekün Batı ve özellikle ABD, binlerce Kürt çocuğunu dağa kaçırıp insanlığa karşı suç işleyen PKK ile işbirliği ve ortaklık yapıyor. Bunu gizleme gereği de duymuyor. Tıpkı 4 yılda 400 bine yakın Suriyeliyi yasaklı kimyasal silahları da kullanarak katleden Esad'a destek vermeye devam ettikleri gibi. Bazı insanların iğrenç yüzlerini görmek için ille de Avrupa'ya, Amerika'ya bakmaya gerek yok. Başınızı kaldırsanız bir sürü görürsünüz. Kırmızılı kadına biber gazı ve su sıkıldı diye kıyameti kopartanlar. Terör örgütü PKK'nın sistematik kadın ve çocuk istismarına kör ve sağırlar. İşlenen kadın cinayetlerini günlerce manşetlerden ve ana haber bültenlerinden düşürmeyenler, cezaevlerindeki çocuk istismarı haberleri üzerinden hükümeti düşürme planı yapanlar neredeler? Neden PKK'nın çocuk istismarını hiç işlemiyorlar? Türkiye'nin IŞİD'e yardım ettiği tezviratı çıkartarak Tayyip Erdoğan'ı Sırp kasabı Radovan Karadzic gibi Uluslararası Savaş Suçları Mahkemesi'nde yargılatmayı planlayanlar terör örgütü PKK'ya destek veriyor. Batı'nın uluslararası hukuku Türkiye'ye karşı işletiliyor da Suriye kasabı katil Beşar Esad'a karşı neden işlemiyor? Filistin kasabı Binyamin Netanyahu'ya karşı neden işlemiyor? Kürt çocuklarını, kadınlarını istismar eden terör örgütü PKK'ya karşı neden işlemiyor? Türkiye kendisini korumayan, Türkiye'nin düşmanlarıyla işbirliği yapan NATO'dan derhal çıkmalı.